Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Ben Savaş. Bugün Valorant eğlence serisinin ikinci bölümündeyiz. Farklı oyunlar için yorumlarda belirtmeniz yeterli arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı, videomuza like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Savaş. Bugün Haven'da güzel bir maç umuyorum. Cypher aldım.
Tuzağım yok, kafes tetiklendi.
İşte yanlış attığım için geldim yardımına. Evet, İlker de burada. Tamam, Spike düştü. Spike burada.
Spike ortada düştü.
Atlamım var orada.
Ay anasını satayım ya.
Olmadı. Çok kötü oldu. Sence ne diyorsun İlker? Biz bu turu alır mıyız?
Alırız
ya, bu maçı alır mıyız? Bence izleyiciler için alalım.
Yani biraz zorlamamız gerekiyor.
Aynen, biraz zorlayalım. Ya İlker güzel oynuyor arkadaşlar. Ben de güzel oynuyorum normalde. Sensimi biraz arttırdım. Normalde düşük sens oynuyorum.
Seni bulacağım.
Bilerek böyle oynuyorum. Çünkü öyle vuruyordum. Ben şu anda şu an Videoyu çekiyoruz.
şuraya. Bak buraya çok yakıştı.
Sabah yani saat 7 büyük ihtimal. Aynen 7. Bunu da böyle atalım.
İki.
Tamam, ikimiz ise buradan Sage tarıyor zaten. Tamam, bunu vurduk. Adam düşürmeyi oynayalım tamamen.
Sıçtım kanka.
Spike yerleştirildi.
Bakalım herkes neredeymiş? Ultim hazır.
Türkçe. Piç gibi oynadılar ama ya.
Oraya var ya öf neler. <laughs> Silah alırım diye geldim.
Evet.
Evet, B plan.
Ya
Amına koyayım ya sabır!
Ananı.
Kırdım.
Ya çok şerefsiz gibi oynuyor.
Aa.
Sky Sky'a bunu yapar mı?
Bak Jet oradaydı dedim.
Can var mı?
Silah alsın.
Bir düşman kaldı.
Nice. O da orada. Mid.
Spike ortada düştü.
Helal, nice.
Beşli bela.
Aa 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 aa.
Girer.
Bakalım herkes neredeymiş? Tuzak yok edildi.
Lan geçiyor Jet.
Bir düşman kaldı.
Bir saat.
Ben Prometheus'um. Sizin gibilere benzemem. Şifacı öldü. Bakalım herkes neredeymiş?
Atalım neredelermiş bakalım. Arka var.
Bir düşman kaldı.
Ya yeter amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Tamam, gir abi kur. Nice.
Kameram yok edildi.
O küçük kafanı var ya, tak diye vururum bak o küçük kafanı.
Kafes tetiklendi. Kafes tetiklendi.
İki side.
Göze gel burası. İzini
Tam bu burada. Eşek.
Bir düşman kaldı.
O da orada.
At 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 at.
Tertemiz.
Nice. Elinize sağlık.
Kazandı.
Çok güzel bitirdik. Dedim ben alacağız dedim, en başından dedim. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videomuza like atabilirsiniz. Görüşmek üzere.